Bu video karşına tesadüfen düşmedi Koç. on yedi yirmi üç Kasım haftası dışarıdan sakin ama içeride sessiz bir patlama enerjisi taşıyor. Hem gökyüzü hem sen temizlik modundasın. Direkt başlıyorum. Bu hafta kim gerçek, kim değil çok net görüyorsun. Eski konuşmalar, eski kırgınlıklar, ufak saygısızlıklar tekrar aklına gelebilir. Refleksin kavga etmek, hesap sormak olabilir. Ama enerjinin mesajı şu: tepkiyi ertele, yüzleri izle. Zorla ilişki tutma. Uğraşıyorsan ve hep sen çabalıyorsan bırak kendi kendine düşsün. Aşk tarafında partnerin varsa güç savaşına girme. Haklı çıkma ihtiyacı kalp kırabilir. Bu hafta net ol ama sakin kal. Yalnızsan geri dönen eski bir enerji olabilir. Cevap vermeden önce kendine sor. Bu kişi bugün olduğum halimle uyumlu mu yoksa sadece egomu okşuyor? Cevap hayırsa kapıyı sessizce kapat. Para ve iş tarafında ani karar yok. İş değiştirmek, tartışıp kapı çarpıp gitmek, büyük yatırım yapmak hepsi riskli. Masanı toparla, eksikleri gör, eski projelere geri dön. Bu hafta strateji haftası, hamle haftası değil. Hesap yap, sözleşme oku, detay kaçırma. Ruhsal mesajın net. Her kavga senin savaşın değil. Sessiz kaldığın yer zayıflık değil, kontrol gücün. Enerjini seni büyütmeyen insanlara ve bitmiş konulara akıtmayı bıraktığında yirmi iki Kasım'dan sonra gelen yay enerjisi önüne yeni kapılar açacak. Bu hafta hissettiklerinle inatlaşma. Mesaj sana uyduysa kalbinde mühürle. Uymadıysa zorla giyinme. Kısmet yolunu sen çiziyorsun. Biz sadece ışık tutuyoruz.